Öyle mi? Arkadaşlar, öncelikle sabrınız için teşekkür ederim. Epey bir havada soğuk oldu. Gerçi şimdi güneş açtı ama yarışmamızı 10.sunu yaptığımız Azman Güzellik Yarışması'nı bitirmiş olduk. Gene 100'ün üzerinde kuşumuz geldi. Onların değerlendirmelerini yaptık. Hatta bu dönem için not almaya çalıştım. Yani birinci olan niye birinci oldu, ikinci olan niye ikinci oldu? Onları da size yani ilgilenirseniz sonrasında konuşabiliriz. Not aldığımız kadar aldık. Bazı kategorilerde ne yazık ki hiç dereceye girecek kuşlar olmadı. Bunu ben biraz şeye de bağlıyorum. Son zaman birkaç senedir epey bir azmana karşı ilgi alaka oldu. Olunca tabii eldeki kuşlarla herhalde çalışıldı. O yüzden
Ali abi beni de çek.
Onlar senin üstündekinden sağlam olur. Ya içine giyiver, içine giyiver, üstüne gene giy.
Buraya geçtim abi.
Değil mi?
Ayağım.